Ben Dersim Belediyesi'nden deprem biriminden jeofizik mühendisi Songül Gür. Şu an Aktuluk bölgesindeyiz. Zemin araştırması yapıyoruz, sismik çalışma. Daha önce Timaşlar'da çalıştık, çarşıda bazı mahallelerimizde çalıştık. Şu anda da Aktuluk'un yeraltı yapısını inceliyoruz. Sismikle çalışıyoruz. Yeraltı yapısındaki bütün parametreleri sismik ölçü alarak belirlemeye çalışacağız. Daha sonraki günlerde yeraltı suyu seviyesini de ölçeceğiz. Ayrıca mikrotremör çalışmasıyla çok daha küçük çalışmalar yapacağız. Şu anda bütün Dersim bölgesinde çalışmayı niyet ediyoruz.
Hazır, vur.
Birisi kımıldıyor arkadaşlar. Bir dakika, arabanın etkisi hala sürüyor.
Vur.
Bekleyelim.
Kaydediyorum.
Vur.
Evet, hazır. Hazır,
Bekle.
Vur. Tamam.
Derken 3 vuruş yaptık.